Gençlere tavsiye <laughs> vermeyeceğim. Yani eğer ellerinde telefon varsa şimdiden hani bırakın diyemem. Artık var ellerinde o telefon. Ailelere tavsiye verebilirim ama yani çocuğa telefon vermeyin küçükken. <laughs> Bekleyin biraz büyüsün yani, çıksın sokakta oynasın birazcık arkadaşlarıyla diyeceğim de arkadaşlarına veriyorlar telefonu. Arkadaşı kalmıyor o zaman da. O da sorun. Yani çocuğa benim telefonum mesela yani ilkokulu bitti, ortaokul bitti. Lisede yine telefonum yoktu benim. Yoktu yani benim telefonum bayağı zamandır ya. Büyüyünce aldım sadece. Hani bence öyle olması lazım hani. Telefon vermeyin çocuklara. Kendi öz telefonunu en azından. Dediğim gibi ben bir şey yapmıyorum. Çıkıp sosyalleşmiyorum. Dışarıya çıkmıyorum, böyle kafelere falan hiç gitmiyorum. O yüzden hani yapacak bir şey yok. Duvara bak bakacak halim de yok. O yüzden işte telefonla oynuyorum. Bu. O zamanlardan işte başlıyor. Alışıyorsun telefona falan. Hayat çok sıkıcı geliyor ya bana. O şeyden ötürü sıkıcı geliyor büyük ihtimalle. Çok telefonda böyle oyun, dizi, film. He onlar hep böyle belirli senaryoları vardır ya. Diziyi izlediğim zaman mesela ya da filmi izlediğim zaman şey yapabiliyorum böyle rahat bir şekilde. Ne olacağını tahmin ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Gerçek hayat öyle bir şey değil tabii. Yani ne olacağını tahmin edemezsin. Riskler yüksek falan. Korkutuyor biraz. Hiç <laughs> istemiyorum böyle bir işe girmek, bir şey yapmak, bir insanla konuşmak özellikle. Hele insanlar yani çok korkunçlar. Yani ne olacağı belli değil. Kafasının içinde ne geçiyor bilemezsin. Hiç istemiyorum yabancılarla tanışmak falan.